Büyük Şifa Duası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisi şifadır. Peygamber Efendimiz iki şifa vardır buyuruyor. Bunun biri baldır, diğeri Kur'an-ı Kerim'dir. Mesela Fatiha suresinin hem yılan ısırması gibi fiziki hastalıklara hem de bir insanın mecnun, deli olması gibi psikolojik hastalıklara şifa olduğu hadis-i şeriflerde rivayet edilir. Kur'an-ı Kerim'in maddi manevi bütün hastalıklara şifa oluşu, balın şifa oluşu ve diğer şifa veren bilgilerin yanı sıra esas hakiki şifa verici Allah'tır. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın Eş-Şafi ismi, sıfat-ı şerifi mevcuttur ve bütün şifalarda Cenab-ı Hakk'ın Ya Şafi dediğimiz o isminden tecelli etmektedir. Yani bütün dertlerin devası, şifanın kaynağı Yüce Rabbimizdir. Esas şifayı da biz ondan bekleriz. Diğerlerini hep vasıta olarak biliriz. Şifa, deva demektir. Şifa, insanın hastalıktan kurtulması, sıhhat bulması, iyilik bulması anlamlarına geliyor. Şifa ayetleri mealleri. Kur'an-ı Kerim'de bulunan şifa ayetleri, sağlık için dua, şifa için dua, hasta duası, hastalara şifa duası arayanlar için en etkili şifa dualarıdır. Allahu Teala Tövbe suresi on dördüncü ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Allah, mümin bir topluluğun kalplerine şifa versin, gönüllerini ferahlatsın. Allahu Teala Yunus suresi elli yedinci ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Gönüllerdeki dertlere şifadır. Allahu Teala Nahl suresi altmış dokuzuncu ayette şöyle buyurmaktadır. Onların arıların karınlarından renkleri çeşitli bir şerbet, bal çıkar ki onda insanlar için şifa vardır. Allahu Teala İsra suresi seksen ikinci ayette şöyle buyurmaktadır. Biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki o müminler için şifa ve rahmettir. Allahu Teala Şuara suresi sekseninci ayette şöyle buyurmaktadır. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Allahu Teala Fussilet suresi kırk dördüncü ayette şöyle buyurmaktadır. De ki, o Kur'an inananlar için doğru yolu gösteren bir kılavuzdur ve şifadır.
Ey hayatı bahşeden ve ölümü takdir eden ve her şeyi sonunda kendisine döndürecek olan Yüce Rabbimiz! Kur'an'ı insanlar için bir öğüt, kalplerinde olabilecek her türlü darlık ve hastalık için bir şifa, hidayet ve rahmet kaynağı kıldın. Bizleri ondan gereğince yararlanan kullarından et. Ey ismi deva, zikri şifa ve itaati zenginlik olan, sermayesi ümit olan bize merhamet eyle. Ey bütün insanların Rabbi olan, sıkıntı ve hastalıkları gideren Allah'ım, ne olur şifa bahşet. Şifa veren yalnız sensin. Geride hiçbir rahatsızlık bırakmayacak şekilde şifa bahşet. Sen alemlerin ilahısın, Rabbisin. Senin de bildiğin dertlerimizi sana arz ederiz. Belalarımızı gidermeni senden isteriz. Hastalarımıza şifa vermeni senden bekleriz. Sen dünyanın da ahiretin de en merhamet edenisin. Sen bize rahmet et. Sen bizi bağışla. Sen bizim hastalarımıza şifa ver. Öyle bir rahmet et bize ki senden başkasına muhtaç olmayalım. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır. Ayaklarımızı sabit tut. Aşırılıklarımızı, günahlarımızı bağışla. Sen bize yetersin. Sen ne güzel vekilsin. Ey bağışlaması bol olan Allah'ım! Ey ihsanı bol olan Allah'ım! Kendin diyorsun ki, lütfum gazabımdan çoktur. Öyleyse bizleri lütfunla kucakla, ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza ödeme fırsatı yarat. Yaptığımız ibadetleri eksiğiyle kabul buyurarak azımızı çoğa tut ya Rabbi. Allah'ım, indirdiğin yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim hakkına bizim ona rağbetimizi arttır. Onu hayatta bize rehber eyle. Gözümüze nur, göğsümüze şifa kıl. Allah'ım, dilimizi onunla müzeyyen, yüzümüzü onunla güzel, bedenimizi onunla güçlü kıl. Gece gündüz okumamızı bizlere nasip et. Kur'an'ı bizlere yoldaş et. İki cihan serveri, peygamberler peygamberi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzini ile bizleri haşret ya Rabbi. Yüce Allah'ım, hani Hazreti İbrahim aleyhisselamı yakacak olan ateşe dur dedin. Cehennemde bizi yakacak olan ateşe de dur de. Sen yetersin her işlere. Sen dostsun. Sen çok şifa verensin ya Rabbi.
Yüce Allah'ım, sen bizim Rabbimizsin, sahibimizsin, bize yetensin, en güzel vekilsin. Kalbimizde olan şeyleri veriver. Çözemediğimiz hazinelerin kapılarını açıver ya Rabbi. Allah'ım, hastalarımıza şifa ihsan eyle. Amellerimizi, işlerimizi ve vakitlerimizi safi ve halis kıl. Bereketli yap. Allah'ım, sen bütün insanların Rabbisin. Bu hastanın ızdırabını gider. Şifa ver. Şifayı veren sensin. Senden başka şifa yaratan yoktur. Ancak senin şifan vardır. Bu kuluna da hastalıktan eser bırakmayacak şekilde şifalar ihsan eyle. Sen alemlerin ilahısın, Rabbisin. Senin de bildiğin dertlerimizi sana arz ederiz. Belalarımızı gidermeni senden isteriz. Hastalarımıza şifa vermeni senden bekleriz. Sen dünyanın da ahiretin de en merhamet edenisin. Sen bize rahmet et. Sen bizi bağışla. Sen bizim hastalarımıza şifa ver. Öyle bir rahmet et bize ki senden başkasına muhtaç olmayalım. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aline, ashabına ve ihvanına senin razı olacağın biçimde ve onun hakkını eda edecek bir surette salat ve selamet bize ve dinimize selamet ver. Amin ey Rabbül Alemin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's selavat.